Nuri Demirağ kimdir? Herkese merhaba. Genelde bu kimdir tarzı videolarda hep yabancı insanlar tanıtılır. Sanki bizim milletimizden bize örnek olabilecek kimse yokmuş gibi. Size bu videoda bizden birisi olan ve bize örnek teşkil edebileceğini düşündüğüm Nuri Demirağ'dan bahsetmek istiyorum. Nuri Demirağ dediğimiz zaman belki birçoğumuz bilmiyoruz. Bilenlerimiz de şu şekilde tasvir edebilirler. İlk uçak okulu, uçak pisti şeklinde ve Türkiye'nin dört bir yanını demir ağlarla örmüş birisi olarak tasvir edilebilir. Gelin sizinle beraber birazcık daha detaylı bir biçimde incelemeye başlayalım. Nuri Demirağ, Türkiye'nin on bin kilometrelik demir ağ yolunun bin iki yüz elli kilometrelik kısmını yapmış ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından bu başarısı nedeniyle Demirağ soyadını almıştır. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. on bin kilometrelik demir yolunun neden bin iki yüz elli kilometrelik kısmını? bin dokuz yüz yirmi altıda Samsun-Sivas demiryolu yapımını üstlenen Fransız şirket, yani ihalelerle Fransızlara devredilen iş. İşi Fransızlar bırakınca Nuri Demirağ hiç düşünmeden geriye kalan yedi kilometrelik yol için ihaleye girer ve devlet deneme aşaması olarak Nuri Demirağ'a bu yedi kilometrelik iş verilir ve bu yedi kilometrelik Demirağ hızlı bir şekilde yapılarak projeyi tamamlar. Bunun üzerine diğer ihalelere girmeye başlar. Kardeşiyle birlikte dört koldan çalışan Nuri Demirağ her şeyi projelerine göre hızlı bir şekilde ilerletiyordu. İlk önce Samsun Erzurum, ardından Sivas Erzurum ve en son Afyon Dinar yani bin on iki kilometrelik hattı bir yılda bitirdiler. Bu süreci de şöyle özetlemek gerekirse günümüz teknolojisinde bile bin on iki kilometrelik demir yolunu bir yılda yapmak çok zor. Bir yılda tamamlanabilir ancak gerçekten o zamanın koşullarına göre çok hızlı bir şekilde bitirilmiş yol. Nuri Bey demiryolu projesini devam ettirirken başka büyük projelere de imza attı. Sivas Çimento Fabrikası, Karabük Demir Çelik Fabrikası, Bursa Merinos Tesisleri, Eceabat Havaalanı ve Haliç'in kenarındaki İstanbul Hal binasını inşa etti. Ancak bunların tamamını gölgede bırakacak büyük bir projesi daha vardı. İstanbul Boğaz Köprüsü projesi. Bugünkü adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü değil maalesef. Nuri Bey bin dokuz yüz otuz birde İstanbul Boğaz Köprüsü projesini başlattı.
Örnek aldığı San Francisco'daki Golden State Köprüsü'ydü. Bu köprünün aynısını yapmak istiyordu. Bütün hazırlıklar bittiğinde projeyi Atatürk'e sundu. Atatürk projeyi çok beğendi ve bunun ardından hükümete sunuldu. Ancak maalesef ki hükümetten onay verilmedi. Yani bin dokuz yüz otuz bir yılında proje tamamıyla hazır ve yapılabilir halde olduğu halde hükümet tarafından onay alamadı ve yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yılında İngiliz bir mühendis olan Gilbert Roberts tarafından inşa edildi. Yani yine yabancılara yaptırıldı. Bu durum Nuri Bey'i hayal kırıklığına uğratmış olsa da projelerinden ve hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmedi. En büyük projesi olan uçak fabrikası projesine yöneldi. Nuri Bey'den uçak satın almak için başlatılan bağış kampanyasına katılması istendi. Nuri Bey'in cevabı şu şekildeydi. Benden bu millet için bir şey yapmamı istiyorsanız en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet teyyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim. İşte bu meşhur sözünden sonra bin dokuz yüz otuz altı yılında Nuri Bey uçak fabrikasını kurmak için hazırlıklara başladı. Nuri Bey Yeşilköy'deki Elmaspaşa çiftliğini satın alarak buraya bir büyük uçak sahası ve uçak tamir atölyesi yaptırdı. Uçuş sahası Avrupa'nın en büyük havalimanı olan Amsterdam Havalimanı boyutundaydı. Geçtiğimiz senelerde burası İstanbul Atatürk Havalimanı olarak kullanıldı ve şu anda günümüzde dev bir park olarak halka hizmet ediyor. Nuri Bey önce Sivas Divriği'de Gök Ortaokulu açtı. Sivas'ın hiçbir ilçesinde bir ortaokul yokken Divriği'de açtığı bu Gök Ortaokulu'nda okuyan bütün öğrencilerin masraflarını karşıladı. Bir uçuş sahası vardı ve daha fazlası kurulacaktı. Ancak bu uçakları uçurmak için gerekli Türk pilotlara ihtiyaç duyulacaktı. Bu sebeptendir ki bu ortaokulu kurdu. bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar toplamda iki yüz doksan pilot mezun verdi. Şimdi sıra geldi uçak yapımına. Beşiktaş'taki uçak fabrikasında planörler ve uçaklar üretilecekti. İşte bu yüzdendir ki Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden olan Selahattin Reşit Alan bu projeyi çizdi. bin dokuz yüz otuz altıda N U D otuz altı adı verilen ilk tek motorlu uçak üretildi. bin dokuz yüz otuz sekizde ise N U D otuz sekiz adlı çift motorlu altı kişilik ilk yolcu uçağı yapıldı. Sonradan bu uçak bin dokuz yüz kırk dört yılında dünya havacılığı yolcu uçakları arasında A sınıfına yükselecekti. Ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ilk sipariş Türk Hava Kurumu tarafından verildi. bin dokuz yüz kırk birde tamamen Türk yapımı olan ilk uçak İstanbul'dan Divriği'ye uçtuğunda Uçuşun pilotu Nuri Bey'in oğlu Galip Demirağ'ydı ve başarılı bir şekilde uçuş gerçekleşti. Ancak bin dokuz yüz otuz sekizde Selahattin Reşit Alan N U D otuz sekiz uçağıyla iniş yaptığı sırada hayvanların uçak pistine girmemesi için açılan hendeyi fark edemeyip bu hendeğe düşmesiyle hayatını kaybetti. Üstelik T H K da bu olay sonrasında bütün siparişlerini iptal etti. Ve ardından uçakların yurt dışına satılmaması kanunu çıkartıldı ve bin dokuz yüz elli yılında alnına kara leke sürülen bu fabrika kapatıldı. Ve yapılan uçakların tamamı hurdalığa satıldı. Yanlış duymadınız. Hurdalığa. Şimdi gelin size günümüzdeki olan uçak kazalarından birazcık bahsedeyim. Son dokuz yılda yirmi iki uçak kazası oldu ve iki bin dokuz yüz yetmiş altı kişi öldü. Bu da iki bin on dokuz yılının kaza istatistikleri ve birçok yabancı uçak kazaları. Ancak hiçbir uçak firması bir uçağa düştü diye kapatılmadı veya uçakları hurdalığa satılmadı. Size bu grafikleri şöyle özetleyebilirim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında günümüzdeki uçaklara yakın uçaklar üretebilir ve yurt dışına satabilirdik. Kendi uçağımızı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında üretime başlayabilirdik. Bütün ümidi tükenen Nuri Demirağ son bir ümit edinerek milletvekilliğine adaylığını koydu ve milletvekili olarak seçildi. Milletvekilliği görevi boyunca çölleşme, enerji, köprüler, barajlar, tarım ve hayvancılıkta yaşanan gerileme hakkında çalıştı. on üç Kasım bin dokuz yüz elli yedi yılında ise istifa etti. Bu anlattıklarımı daha detaylı bir şekilde okumak ve kaynağından görmek isterseniz şu anda ekrana bir kitap bırakıyorum. Bu kitabı okuyarak daha detaylı olarak Nuri Demirağ hakkında her şeyi öğrenebilirsiniz ve, ve, ve tam olarak size kaynak olabilir. Peki bizim buradan bu anlattıklarımdan sonuç olarak almamız gereken şey ne? Önümüze nasıl engeller çıkarsa çıksın, önümüzü kimler keserse kessin, biz hiç bıkmadan, usanmadan hayallerimizin peşinden koşmaya devam edersek mutlaka başarabiliriz. Önümüze nasıl engeller çıkarsa çıksın, önümüzü kim keserse kessin, yaptığımız projeler yırtılıp çöpe atılırsa atılsın, biz yaptıklarımızdan, davamızdan vazgeçmeyelim ve yapmaya devam edelim. Pes etmeyelim ve en önemlisi hayal kurmaya devam edelim. Gerçekleştirebileceğimiz hayaller. Belki yaptıklarımız hurdacılara satılabilir. Yaptığımız projeler yırtılıp atılabilir. Önümüz kesilip hayallerimiz yıkılabilir. Ancak pes etmeyip davamızdan vazgeçmezsek belki bir gün Nuri Demirağ gibi örnek teşkil edebilecek bir kişi oluruz.